Ekonomi çok pahalı. Ne alsak her şey pahalı. Ben emekliyim ama yetiştiremiyorum. Yani bu emeklilik yani bilmiyorum. Yani bu memleketin sonu ne olur burasını da bilemiyorum. Yani bazı savaşlar mavaşlar bilmem neler oluyor ama bilmiyorum. Altını almış başını gidiyor. Dolar öylesine. Bizim aldığımız maaş zaten yetmiyor. Yani azıcık makul karşılasın.
Yetmiyor muymuş onlara? <laughs> Yorum yok.
Biraz da bize versinler ya. <laughs> Bizi asgari ücretle çalışan insanlarız. Kendilerinin hani aldık para üst düzey diye biliyorum. 196 bin TL. Ben bir sene çalışmam lazım. Bir sene böyle iyi geçiyor çalışmamız.
Emeklerle yer değiştirmesinler. Ben 15-16 milyar para alıyorum. 196 milyar alıyorlar, yetmiyorlarsa gelsin bizim maaşlarına idare etsinler. Ben böyle bir milletvekilinin 10 tane emeklinin aldığı maaş alıyor. Yani bu az mı yani? 196 milyar olmuş şu anda. Bir emekli 100 milyar alabiliyor mu? 10 kişinin aldığı parayı alıyor. Yani bu biraz da emekleri düşünecekler.
Vallahi aç hayat harcasınlar. Yapacak bir şey yok.
Bu işte sabır gerekiyor. Bunlar birilerine sabır veriyor. Biz de onlara verelim, sabır verelim. Değil mi? Emekli yavrum.
Var. Yetmesi lazım. Vatandaş bu kadar azaldığına göre onlar çok alıyor. Avrupa'da bir asgari ücretle çalışan milletvekili 3-4 kat en fazla. Burada belki 10 kat oluyor.